Eğitimin Düzcesi. Yapımı tamamlanan okullarımız. Konuralp Anadolu Lisesi. Modern binası, spor salonu ve konferans salonuyla tamamlandı. Gençlerimize çok yönlü gelişim için güçlü bir eğitim ortamı sunuyor. Ailem Anaokulu. Oyun alanları, etkinlik sınıfları ve minikler için özel tasarlanmış yapısıyla artık hizmette. Eğitim burada sevgiyle başlıyor. Avni Akyol İlkokulu. Güvenli binası ve geniş sınıflarıyla tamamlandı. Çocuklarımız için sıcak, donanımlı bir başlangıç noktası artık hazır. Işık İlkokulu. Yeni derslikleri, geniş koridorları ve çok amaçlı salonuyla tamamlandı. Öğrencilerimize modern, güvenli ve ferah bir eğitim ortamı sunuyor. İrfan Öztürk İlkokulu. Ferah sınıfları ve güvenli okul bahçesiyle tamamlandı. Çocuklarımız için yepyeni bir öğrenme ortamı artık hazır. Mehmet Akif İnan Hafız Anadolu İmam Hatip Lisesi Ek Binası. Yeni derslikleri, mescit ve sosyal alanlarıyla tamamlandı. Değer temelli eğitimi destekleyecek güçlü bir alan kazandırıldı. Nazende Özel Eğitim Anaokulu. Özel eğitim sınıfları, terapi odaları, duyu bütünleme alanları ve engelsiz tasarımıyla hizmete açıldı. Her çocuğun farklı ihtiyacına uygun, sevgiyle hazırlanmış bir eğitim ortamı sunuyor. TOKİ Paşaormanı İlkokulu. Geniş sınıfları, yeni nesil donanımı ve yemyeşil oyun alanlarıyla tamamlandı. Yeni bir mahallenin çocuklarına yepyeni bir okul artık kapılarını açtı. Hazırız. Eğitime, geleceğe, Düzce'ye.